Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir video ile daha karşınızdayım. Evet, nasılsınız? İyi misiniz? Her şey yolunda mı? İnşallah yolundadır. Evet, fazla da her zaman olduğu gibi uzatmayı sevmiyorum biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bugünkü açılımın ana teması yasak aşklar ve üçlü ilişkiler. Yalnız açılımın şeklini biraz değiştirdim. Karşılıklı konuşturarak gideceğim. Yani aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı ne düşünüyor ya da yasak aşk yaşadığı kişiye karşı ne düşünüyor? Bunlara karşılıklı bakaraktan gideceğim arkadaşlar. Evet, her zaman söylediğim gibi videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden, yani teşekkürler emojisinden 150 TL alan arkadaşlar Instagram'dan bana tek soru yazabilirsiniz. Instagram'dan cevaplıyorum. Onun dışında arkadaşlar kişisel ve özel bakım istiyorsanız yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Bu açılımda daha öncekilerdeki gibi bu açılımda sizlere şifa alması niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun. İnşallah en doğru kanallardan en doğru mesajları almaya ayrıca da niyet ediyorum yine sizler adına. Hayrınız olsun inşallah. Pardon, hemen geliyorum. <clears throat> Evet. Kusura bakmayın. Kartlar şöyle bir kendini attı. <clears throat> Evet. Bakalım öncelikle aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı an enerjisinde bakalım enerjisi neymiş? Bahçe ve kapı ve ikinci çakra. Şöyle koyalım. Yasak aşk yaşadığı kişiye karşı üçüncü çakra geldi ve uzaklaşmak. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Şimdi aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı enerjisi nedir dediğimiz zaman, evet diyor, ben bir konfor alanı içerisindeyim. Yani benim bir düzenli, yani düzen derken alışmış olduğum bir düzen var. Evet, bir aile yaşantısı var. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Ben bu aile düzeninden, alışmış olduğum bu konfordan çıkmak istemiyorum, çıkamıyorum da diyor arkadaşlar. Hayatındaki kişinin ona değer verdiğini, onu üzmediğini, yani onu önemsediğini ve sevdiğini söylüyor. Bu sebepten dolayı da aslında ne kadar kendince kırmak ve üzmek istemese de bence üzüyor hayatındaki kişiyi. Ama burada belirttiği gibi uzaklaşamıyorum diyor. Benim bir aile yaşantım var, alışmışlığım var.
Bundan kaynaklı bu tarafı herhangi bir bırakmak, ayrılmak gibi bir düşüncem şu an için yok diyor arkadaşlar. Yani belli bir konfor alanından çıkmak istemiyor. Onun dışında yasak aşk yaşadığı kişiye bakarsak, şimdi aklınızdaki kişi aslında yasak aşk yaşadığı kişiye karşı bir bilinçlenme yaşadığını görüyoruz. Nedir? Yani şimdi yasak aşk yaşadığı kişiye değer veriyor mu? Evet veriyor, vermiyor değil. Lakin burada bir uzaklaşma söz konusu. Yani yasak aşk yaşayan arkadaşlar, siz de uzaklaşmış olabilirsiniz. Aklınızdaki kişi de sizden uzaklaşmış olabilir. Belki de aile yaşantısından kaynaklı size çok gelgit yapmış olabilir. Bundan dolayı da geriye doğru çekilmiş olabilir aklınızdaki kişi. Peki. Hemen şöyle aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair düşüncesine baktığımız zaman Tılsım Prensi, Kupa ikilisi geldi ve Büyücü. Peki bir de yasak aşk. Bugün de kartlar durmuyor. Zıplayıp duruyor paso. Yasak aşk tarafının karşı ne düşünüyormuş? Kupa Kraliçesi, Yıldız ve Tılsıması. Şimdi aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye dair ne düşünüyor diye baktığımız zaman, evet ben diyor bu tarafı diyor hani hayatındaki kişi için söylüyor. Bazı şeyleri çok ağırdan aldım. Yani aslında hayatındaki kişiye normalde aslında sevgisini ya da ilgisini göstermediğini söylüyor arkadaşlar. Ama artık diyor göstermek zorundayım. Çünkü diyor bu tarafta benim bir ailem var. Alışmış olduğum bir konfor var. Ben bu düzeni sağlayabilmem için ben hayatımdaki kişiyi hoş tutmalıyım. Ona karşı sevgimi artık göstermeliyim. Bazı şeyleri de ağırdan almamalıyım diyor arkadaşlar. Şimdi yasak aşk tarafına baktığımız zaman, şimdi yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişiyi gerçek anlamda çok sevmiş olabilirsiniz. Çok bağlanmış olabilirsiniz. Duygusal açıdan çok böyle boşluklara girmiş olabilirsiniz. Üzüntüler, sıkıntılar ya da mutlu olduğunuz anlar da tabii ki olmuş olabilir. Ama burada ne kadar mutlu etse de aslında mutsuz ettiği taraf çok fazla olarak görünüyor. Çünkü aklınızdaki kişi şunun farkında. Aslında siz de yasak aşk yaşamak istemediğinizi aklınızdaki kişi biliyor. Aslında aklınızdaki kişi de hani bu durumda olmak istemiyor. Siz de bu durumda olmak istemiyorsunuz. Aslında iki tarafın da bundan çok memnun olmadığını görüyoruz. Lakin şimdi iki taraf da aslında birbirine gerçek anlamda bir değer veriyor. Vermiyor değil. Yani aklınızdaki kişi de size değer veriyor. Siz de aklınızdaki kişiye değer veriyorsunuz. Ama iki tarafında bu ilişkide yasak yaşanmasından kaynaklı da bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı da ilişkide tıkanmalar ve sorun ve sıkıntılar yaşandığında görüyoruz arkadaşlar. Peki.
Aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye karşı kalp noktasına bakalım neler hissediyor. Sadakat ve güven, öfke patlaması, kaçış. Yasak aşk tarafının aklınızdaki kişi bakalım size karşı kalben ne hissediyormuş? Kavuşmak, korkular ve gerçek aşk. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatında kişiye dair gerçekten kalben ne hissediyor dediğimiz zaman aslında hayatındaki kişiye karşı bir güven inşa etmeye çalışıyor. Çünkü hayatındaki kişiye karşı gerçekten güven boşluğu yaratmış. Hayatındaki kişi aklınızdaki kişiye güvenmiyor. Bundan kaynaklı da benim diyor bu tarafa artık güven sağlamam lazım. Kendimi kontrol etmem lazım. Çünkü hayatındaki kişiye karşı gerçekten çok ani patlamalar, ani öfkelenmeler, belki de kalp kırmalar, söylenmeler, belki de kavgalar, tartışmalar. Artık diyor benim bunlardan kaçmam lazım, kaçınmam lazım. Benim bu tarafa artık sevgimi, ilgimi göstermem lazım. Sadakat ve güven vermem lazım diyor arkadaşlar. Neden? Yine söylüyorum, temelde ne geldi? Yani konfor alanını korumak istiyor. Konfor alanından çıkamıyorum diyor çünkü arkadaşlar. Yani bu tarafa bir sorumluluğum var demek istiyor. Şimdi yasak aşk tarafına baktığımız zaman aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, onlu bir vade içerisinde 10 saat, kiminiz için 10 saat, kiminiz için 10 gün, ayın 10'u ya da arkadaşlar bir ay içerisinde aklınızdaki kişiden bir haber, bir mesaj ya da bir buluşma yaşanabilir aranızda. Bir yakınlaşma, tensel de bir yakınlaşma da olabilir bu. Lakin aklınızdaki kişinin korkuları çok fazla. Bunu zaten biliyor ve hissediyorsunuz. Şimdi bundan kaynaklı da aslında yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişinin evet korkularından kaynaklı siz de çok tedirgin oluyorsunuz. Çünkü ilişkiyi düzgün yaşayamıyorsunuz. Neden? Çok fazla gelgit yaptığı için. Ama aklınızdaki kişi diyor ki ben seni gerçekten seviyorum diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani ben seni gerçekten seviyorum. Ben korkularımdan kaynaklı gelgit yaşıyorum. Yani belki de yakalanma korkusu, bu ilişkinin ortaya çıkması ya da bu ilişkinin patlaması. Yani bu tarz korkularından kaynaklı yasak aşk yaşadığı kişiye karşı hep böyle bir sanki basiretsiz adımlar atmış. Gerçekten o içinde yaşadığı aşkı ve sevgi bu tarafa bence yansıtamamış arkadaşlar. Peki <clears throat> hemen önümüzdeki süreçte ne olur diye bakalım. Alyans. Ben size söylemiştim zaten değil mi? Bu tarafla evli diye. Yani aile olma olasılığı çok yüksek.
Şifacı, yıldız. Şimdi önümüzdeki sürece baktığımız zaman aklınızdaki kişi diyor ki ben evliyim, benim bir sorumluluklarım var, düzenli bir hayatım var. Yani düzenli derken bir alışmış olduğu bir konfor alanı var, bir aile yaşantım var diyor. Benim diyor burayı şifalandırmam lazım. Benim buraya sevgi inşa etmem lazım, güven inşa etmem lazım. Ama diyor ki evet benim aklımda burada yıldız kartla beraber başka biri daha var. Yani yasak aşk yaşadığı kişiden de burada bahsediyor. Önümüzdeki süreçlerde aslında ben iki tarafı da şifalandırmak istiyorum. Hem hayatımdaki eşimi hem de yasak aşk yaşadığım kişiye karşı aramızdaki bu ilişkiyi diyor şifalandırmak, düzene sokmak istiyorum diyor arkadaşlar. Yani çok da sanki kaybetmek istemiyor iki tarafı. Bir de yasak aşk tarafına karşı önümüzdeki süreçler ne olur dediğimiz zaman yalan, çaba ve hüzün. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi, yani yasak aşk yaşayan arkadaşlar, aklınızdaki kişi sizi ne kadar gerçekten sevse de size söylemiş olduğum gibi gelgitlerinden kaynaklı, belki de bu ilişkiye çaba sarf etmemesinden kaynaklı, belki de bazen yalan söylemesiyle alakalı evet sıkıntılar yaşanacak bu önümüzdeki süreçlerde. Yani bu önümüzdeki süreçlere çok dikkat etmek lazım. Özellikle 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay içerisinde dikkat etmek lazım. Aklınızdaki kişi sizi kırabilir, üzebilir, incitebilir. Davranışıyla ya da sözüyle. Bir anda sizden uzaklaşabilir. İletişimi de kesebilir. Ya da direkt ayrılmak da isteyebilir. Ya da bir takım aklınızdaki kişinin yalanlarını yakalayabilirsiniz. Bundan kaynaklı da araya biraz ayrılık mesafesi girebilir. Buna dikkat edin. <clears throat> Peki aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiye dair bakalım periler ne söylemek istermiş, mesaj olarak ne vermek istermiş aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle alakalı durumuna diyelim. Dönüşüm. Bu peri hayatınıza gerçekleşen bir dönüşüme teslim olmanızı söylüyor. Dönüşümünüzü kucaklayın. En iyisi henüz gelmedi. Yani periler diyor ki hayatındaki kişinin değerini bil. Yani bir dönüşüm içerisine giriyorsan artık dönüşümü tamamla, bir karar ver. Yani hayatındaki kişinin de değerini bil diyor arkadaşlar. Peki yasak aşk yaşadığı kişiyle olan ilişkisi ne diyormuş periler? Ne mesaj veriyormuş? Kehanet. Şu anda özellikle güçlü olan kehanet güçlerinizi kucaklayın. Kristal berraklığında mevcut durumunuzu görme yeteneğine sahipsiniz. Evet, yani periler diyor ki zaten bu ilişkinin aslında akıbetini biliyorsunuz. Aslında iki taraf için söylüyor. Yasak aşk için de söylüyor. Yani yasak aşk için, aklınızdaki kişi için de söylüyor. Yasak aşk yaşayan arkadaşlar sizin için de söylüyor.
Yani aslında ilişkinin durumu belli diyor. <clears throat> Hani bir kehanet olmasını, bir şey olmasını beklemeyin. Yani aslında diyor bu ilişkinin sonucu nereye gideceği ya da nereye gitmeyeceği belli. Ona göre davranın diyor arkadaşlar. Evet, yasak aşk açılımı bu şekildeydi. Dedim bir açılımı değiştireyim. Karşılıklı bir konuşturmayla gidelim dedim. İnşallah beğenmişsinizdir. <clears throat> Eğer şu anki açılımı beğendiyseniz yorumlarda lütfen belirtin. Bundan sonra bu şekil gidelim. Biraz değişiklik olsun istedim. Daha değişik şeyler de yapmayı planlıyorum. İnşallah hayata geçiririm. Sizleri çok seviyorum. Hayrınız olsun inşallah. Özel bakım istiyorsanız da Instagram adresinden tarot esintisi olarak bana ulaşabilirsiniz. Instagram ve TikTok'u da takip etmeyi unutmayın. Onun dışında arkadaşlar lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Enerjiyi mühürlemiş olursunuz. Kendinize dikkat edin. Hepinizi öpüyorum. İyi geceler.